Aynen öyle yap.
İrmik nasıl yapılır anlatıyorum. İlk önce bakkala gidiyorsun, yağ alıyorsun. Ne alıyorsun sonra? İrmik <laughs> alıyorsun. Yağ koyuyorsun. İrmiği döküyorsun.
Hakan İrmik'in yapılışını anlatıyor.
Kavuruyorsun. Bir taraftan süt, bir taraftan şekerli suyumuz kaynıyor. Gördüğünüz üzere. Sonra şöyle böyle bir değişik renk olunca yani pembeleşmiyor da bir garip bir renk oluyor. İşte sütü döküyorsun. Sütle de kavuruyorsun. Sütle kavurunca ne renk oluyor bilmiyorum. Göreceğiz. <laughs> O renkten sonra da şekerli suyu döküyoruz. Sonra biraz daha rengi değişiyor galiba. Sonra bir delik bırakarak kapağını kapatıyoruz. 20 dakika bekletiyoruz. Afiyet olsun.
Bu mudur yani?
Budur oğlum, daha ne olur, ne yapayım? Daha kurudu karıştırmakta.
Oğlum bu yandı lan galiba.
Oğlum bir şeyler oldu ama şurada.
<laughs> Oğlum yanıyor lan bu.
Yok kanka, bunun rengi böyle zaten.
<laughs> Yok abi.
Tam böyle. Tam böyle de.
Bu biraz daha açık renk olması lazım.
<laughs> Yandı gibi bir şey.
Böyle bu böyle. <laughs> Bu kaynağını
Oğlum süt bile yandı lan.
Onu sen yap. Yanmadı oğlum, böyle böyle.
Oğlum kapatın.
Tamam ben kapattım.
Kapattın mı abi?
Oğlum kapkara oldu lan.
Ya.
Yandı abi, baya baya yandı yani.
Harbi yapmış gibi bir şey olmuş ama. Yok be aman.
Belki süt falan dökünce kendine gelebilir. Kaynamadı bu ama. Aa kaynadı kaynadı.
Dur lan kaynamadı. Nereye kaynadı?
Dök abi.
Kaynadı oğlum baksana.
Elim yandı. Sihir'in burası nasıl ısınmış lan?
Vay amına koyayım lan. Yanık oldu abisi ya.
Aşığım yanmışım.
Harbi yanmışız yani.
Yemin yakmışım. Süt koymamışım. Ama senin yüzünden.
Abi ne bileyim ben burada peynir yapıyordum ya.
Oğlum buhar altı yanmıyor değil mi ama şimdi buharlar gidiyor.
Yanmıyor yanmıyor.
Oba!
Kötü oldu ya.
Yok kanka yanmadı ya. Harbi yanmadı.
Abi ama tadı biraz değişik olacak.
Yok yok yanmadı. Bence tam pişti ya.
Sana bir şey diyeyim, onun biraz açı olacaktı ama
Kanka açık olacak zaten süt koyunca açılır herhalde yani rengi.
şerbetimiz güzel. Aa, bu artık kaynadı ya değil mi?
Kanka dök zaten yandı.
Aa, yağ bir yaktı direkt çaktı amına koyayım iyi. Şerbetimiz abi.
Kanka bunun altını hiç yakmayın. Bence.
Yak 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 onun altını yakalım.
Dur kanka dur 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 yakma yakma.
Oğlum azar azar dökecektik o sütü ha. Öyle bir de.
Ya yok be 10 numara oldu ya.
Yarım litre oğlum ne azar azar.
Beğenmeyin amına koyayım.
Şekerden biraz koyayım mı ki acı oldu ya.
Kanka çok şekerli de olmasın ya. Dur 20 üstüne değil.